Eğilmeyelim aynen. Neyse tamam hadi. Faruk abi her cumartesi Artvinliler Derneği e...
İsim alabilir miyim?
İbrahim Turan, Mudanya Güzelyayla Artvinliler Dernek Başkanıyım.
Bugün buradaki etkinliğiniz nedir?
Mudanya'mız malum olduğu üzere e, zeytin e, ağırlıklı zeytin e, üretiminin yapıldığı, zeytinin e, yetiştirildiği bir bölgemizdir. Ki dünyaca ünlü zeytin ve zeytinyağlarımız Mudanya'nın e, ürünüdür. E, ancak zeytin çok meşakkatli bir üründür. Kış üründür. Soğuk havalarda, rüzgarlı havalarda, yağmurda, çamurda toplanan, bakımı yapılan bir üründür. E, zeytin hasadı bittiği zaman e, üreticiler, zeytin zeytinciler e, ve çalışanlar helva e, yaparlar, birbirine helva ikram ederlerdi. Biz de bugün burada bu geleneğimizi yaşatmak, yeni nesilleri tanıtmak için dernek olarak helva e, ikram ettik. E, üyelerimize, Güzelyalı, Mudanyalı hemşerilerimize, S T K başkanlarımıza e, ikram ettik. Amacımız bu geleneği yaşatmak. Bunu gelecek senelerde daha geleneksel hale getirip çok daha zenginleştirerek belki şenlik şeklinde e, bu etkinliği büyütmek e, niyetimiz var. Gerçekten e, yani soğuğun verdiği, yorgunluğun verdiği e, emek çabadan sonra böyle sıcak bir helva e, insanların e, dostluk ve kaynaşmalarına da vesile olabiliyor.
Kaç üyeniz var?
Bizim e, altı yüz üyemiz var. E, fakat e, yani büyük oranda üye olmasa da hemşehrilerimizin çoğu derneğimize e, geliyorlar, sahip çıkıyorlar sağ olsunlar.
Burada üretilen, e, burada satışa sunduğunuz ürünler tamamen organik ürünler mi?
Tabii ki bunlar tamamen bizim kendi hemşehrilerimizin, üyelerimizin e, yapmış olduğu, üretmiş oldukları ürünlerdi. Zeytin, zeytinyağı, balımız yine Mudanya ürünüdür. Yine hanımlar e, evlerde e, makarna, erişte, tarhana, salça, pekmez e, yaparak burada satıyoruz. Biz direkt e, almış olduğumuz e, bedeli e, ürün sahiplerine takdim ediyoruz. Yani bizim burada amacımız e, üreticinin ürününü hemşerilerimize e, sunmak. Bizim dernek olarak e, herhangi bir e, başka da bir beklentimiz bu işte yok. Gelecek senelerde biraz daha organize ederek bu e, ürün yelpazesini geliştirip festival olabilir, şenlik olur. Bunu e, belki insanların gözünün önünde açarak e, hem üretimi hem e, satışa sunmayı e, sağlama, sağlama niyetimiz var.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Teşekkür.